İslam felsefesi, Müslüman düşünürler tarafından ortaya konulan derin ve etkileyici sözlere sahiptir. İslam felsefesinin en derin 20 sözünün özlü bir derlemesini sizlere sunuyorum. Bilmek, Allah'ın delillerini anlamak ve onu tanımaktır. İnsan, bilgisizliğin esiridir. Bilgi, insanı özgür kılar. Aklın görevi, hakikati aramak ve Allah'ın varlığını ispat etmektir. Cennete giden yol, bilgiden geçer. Hikmeti arayan, hiçbir yerde olmadığı kadar Allah'a yakındır. İnsan, Allah'ın en büyük harikası ve en değerli yaratığıdır. Sevgi, Allah'ı bilmenin en mükemmel yoludur. Güzellik, Allah'ın sıfatıdır ve onun en yüce varlığında tecessüm eder. İnsan, Allah'ın bilgisine ve kudretine ayna olan bir varlıktır. İnsanın amacı, yaratıcısını tanımak ve ona kulluk etmektir. Akıl, insanı Allah'a götüren en önemli araçtır. Gerçek mutluluk, nefsin arınması ve Allah'a yakınlaşmaktır. Bilgi, insanı maddi dünyadan kurtarıp manevi alemlere yükseltir. Allah'ı tanıma, varlığın en yüce hedefidir. İnsan, kendini bilen bir varlıktır ve kendi özünde Allah'ı bulur. Düşüncenin amacı, Allah'ın sırlarını ve eserlerini keşfetmektir. Mutluluk, nefsi Allah'a teslim etmek ve ona yönelmektir. Bilgi, insanın en değerli hazinesidir ve onu Allah'a yaklaştırır. İnsan, Allah'ın en mükemmel yansımasıdır ve onu temsil eder. Gerçek erdem, Allah'ın rızasını kazanmak ve ona kulluk etmektir. Bu ve daha birçok benzeri videoyu kanalıma abone olarak takip edebilirsin. Kendini bil.